Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle borç yönetimi ve borçtan kurtulma stratejileri üzerine konuşacağız. Borç, pek çok insanın finansal özgürlüğe ulaşmasının önündeki en büyük engellerden biridir. Ancak doğru stratejilerle borçlarınızı yönetebilir ve finansal bağımsızlığınıza adım adım yaklaşabilirsiniz. Öyleyse başlayalım. Borç yönetiminde ilk adım, sahip olduğunuz tüm borçları belirlemek ve bir liste oluşturmaktır. Kredi kartı borçları, öğrenci kredileri, tüketici kredileri ve diğer borçlarınızı ayrı ayrı listeleyin ve her birinin ne kadar olduğunu, faiz oranlarını ve aylık ödeme miktarlarını not edin. Borçlarınızı listeledikten sonra, öncelik vermeniz gereken borçları belirleyin. Genellikle yüksek faizli borçları önceliklendirerek, bu borçları ödemeye odaklanmak daha mantıklı olacaktır. Ardından her borç için bir ödeme planı oluşturun ve aylık ödeme miktarlarınızı belirleyin. Borçlarınızı ödemek için daha fazla para ayırabilmek için giderlerinizi kırpın ve bir bütçe oluşturun. Gereksiz harcamaları azaltın, lüks tüketim alışkanlıklarını gözden geçirin ve harcamalarınızı kontrol altına alın. Bu şekilde borçlarınıza daha fazla ödeme yapabilir ve borçtan kurtulma sürecini hızlandırabilirsiniz. Kredi kartı faiz oranlarını düşürmek veya borçların yeniden yapılandırılması konusunda kreditörlerle müzakere edin. Daha düşük faiz oranlarına sahip konsolidasyon kredileri veya borç birleştirme seçeneklerini araştırın. Bu, borçlarınızı daha etkili bir şekilde yönetmenize ve daha hızlı ödemenize yardımcı olabilir. Borçtan kurtulma süreci sabır ve kararlılık gerektirir. Belirlediğiniz ödeme planına sadık kalın ve her ay düzenli olarak borçlarınızı ödeyin. İşte bu süreçte kararlı olmak ve hedefinize ulaşmak için önemlidir. Borç yönetimi ve borçtan kurtulma, finansal özgürlüğe ulaşmanın önemli adımlarından biridir. Doğru stratejileri uygulayarak borçlarınızı etkili bir şekilde yönetebilir ve finansal bağımsızlığınıza adım adım yaklaşabilirsiniz. Unutmayın, her adım sizi finansal hedeflerinize bir adım daha yaklaştırır.